Anadolu RTV Mikrofon Sizde ekibi olarak bugün Nevşehirlilere aşıya bakış açılarını ve aşı standını sorduk. Bakalım ne yanıtlar aldık. Aşı oldunuz mu?
Tabii oldum. Herkesin de olmasını tavsiye ederim. Ha, bu millet bir an evvel aşı yapılırsa bu sıkıntılardan inşallah atlatır kendimizi.
Siz pandemiden nasıl etkilendiniz?
Biz pandemiyi hafif atlattık. Ama şu anda aşımızın üçünü de yaptık. Allah'ıma şükür. Ha, bir sıkıntımız da yok. Yani yaptıracak adamlar da korkmasın. Bir sıkıntısı yok.
Evet, aşı standı kurulmuş pazara. Neler düşünüyorsunuz?
Vallahi çok güzel olmuş. Hani yaptıramayanlar, gidemeyenler onların için çok güzel bir fırsat. Herkes buradayken de bulduğu yerde de aşılarını yaptırsınlar.
İnşallah hayırlı aşılar olur kızım. Tamam.
Vatan için hayırlı uğurlu olsun. İnşallah yani bu millet böyle gayret ederse bu sıkıntıyı inşallah atlatırız.
Evet, okullar açılacak, yüz yüze eğitime geçilecek. Ne hissediyorsunuz?
Şimdi bu aşılar ne kadar millet aşı yaparsa bu pandemiyi biz atlatırsak okullarımızda buna kezanen açılır. Yoksa aşı yapmazlarsa evde ebeveynler zaten hastalandığı zaman bebe de hastalanacak. İster istemez okullar geri kapanacak. Onun için
Evet, aşı yaşı 15'e, kronik rahatsızlığı olanlar için de 12'ye düştü. Neler düşünüyorsunuz?
çok güzel, onlar da aşı yapılsın. Tabii bu küçükten başlıyor zaten. Küçükten büyüğe kadar inşallah herkes şifa bulur, iyi olurlar.
Ben memnunum yani. Memnunum, iyi. Biz de işte atlattık. İyi. İnşallah bu sıkıntılardan kurtuluruz kızım. Hayır, Allah yardımcımız olsun cümlemizine.
Yani millet ters etki yapıyor falan diye kendi kendini kandırıyor. Millet birbirini kandırıyor da şu anda biz üçünü de yaptık Allah'ıma çok şükür. Hiçbir sıkıntısı da yok, ağrısı da yok, yan etkisi de yok. Biz bir şeysini görmedik Allah'ıma çok şükür. Bak dimdik de ayaktayız. Cenab-ı Allah devletimize de uzun ömürler versin bu millete. Allah devletinin de yardımcısı olsun.
Ve ikinci aşıyı oldum.
Nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Rahatım. Allah devletimizden razı olsun.
Pandemiden nasıl etkilendiniz?
Yok, normal. Normal.
Evet, aşı yaşı 15'e, kronik rahatsızlığı olanlar için de 12'ye düştü. Neler hissediyorsunuz?
Allah iyi, memnunum. Allah razı olsun. Daha iyi. Bundan iyi nimet bulunmaz yani.
Pazara da aşı standı kuruldu. Pazara aşı standı kuruldu.
Evet, gördüm. Allah devletimizden razı olsun.
Aşınızı oldunuz mu?
Olmadık.
Olmayı düşünmüyor musunuz?
Düşünmüyorum.
Neden?
Gerek görmüyorum.
Evet, okullar açılacak. Neler düşünüyorsunuz?
Okullar çocuklara güzel olur, iyi olur. Ne diyelim?
Evet, pazara aşı standı kuruldu. Neler düşünüyorsunuz?
Ne hakkında?
Aşı standı kuruldu. Aşılama yapılıyor. Neler düşünüyorsunuz?
Vurulan vuruluyor, vurulmayan da vurulmuyor. Biz vurulmuyor.
Olmayı düşünüyor musunuz?
Şimdi düşünmüyoruz. Çünkü biz korona geçirdik, hafif atlattık. Ama Allah şükür 2 gün sonra iyileştik. Düşünmeyi şimdi düşünmüyoruz zaten.
Pazara aşı standı kurulmuş. Neler düşünüyorsunuz?
Karşı değilim işte, yapan yapsın diyorum. Bakacağız artık çünkü daha bir sene sonra ne olacağı belediye zaten aşınını. Bekliyoruz zaten biz Avrupa'da.
Okullar açılacak, yüz yüze eğitime geçilecek. Neler düşünüyorsunuz?
Aslında iyi bir şey. Okula devam, hizmete devam iyi bir şeyleri. Çünkü bunlar da okula gidecekler Avrupa'da. İyi bir şey zaten.
Siz neler düşünüyorsunuz?
Var ya şu online okul falan, o çok iyi değil. Her şey batmıştı okuluma. Şu online ders falan. Fizik okul daha iyi.
Oldum, iki sefer oldum.
Nasıl geçti?
İyidir, iyi.
Evet, okullar açılacak. Yüz yüze eğitime geçilecek. Neler düşünüyorsunuz?
Anlayamadım ki.
Okullar açılacak, yüz yüze eğitime geçilecek. Neler düşünüyorsunuz?
Vallahi iyi bir şey.
Evet, iki dozunuzu da vuruldunuz mu?
Evet, vuruldum.
Pandemiden nasıl etkilendiniz?
Vallahi pandemiden geçen sene ben Türkiye'de kaldığım için fazla etkilenmedim. Avrupa'dan geldiğim için.
Pazara aşı standı kurulmuş. Neler düşünüyorsunuz?
İyi bir şey. Çünkü bizim Fransa'da, ben Fransa'dan geldiğim için Fransızlar şimdi aşı vurulmak istemiyor. Neymiş, öldürürmüş, neymiş öyle. Şimdi ama mecbura koştular. Alışveriş ve merkezlerinden giremiyorlar. Onun için iyi bir şey bence aşı.
Evet,
Alnımızda ne yazıldıysa o olur. Burada da ölebiliriz. Benim düşüncem, herkesin düşüncesi farklı.
aşı yaşı 15'i, kronik rahatsızlığı olanlar için de 12'ye düştü. Neler düşünüyorsunuz?
Vallahi ne düşünüyorum ki ya? İyi bir şey diyorum. Benim tercihim, herkesin tercihi farklı.
Aşınız oldunuz mu?
Oldum.
Sinovac aşısı ilk dozunu oldum.
İkinci dozunuzu vurulacak mısınız?
Vurulmayı düşünüyorum.
Pandemiden nasıl etkilendiniz?
Herhangi bir rahatsızlığa yakalanmadım. Sosyal mesafeye, hijyene dikkat ettim. Aşıları da vurulduğum takdirde bu süreci güzel, kolaylıkla atlatacağımı düşünüyorum.
Evet, pazarda da aşı standı kurulmuş. Neler düşünüyorsunuz?
Çok güzel bir şey. İnsanlarımız aşıya biraz tedirgin yaklaşıyor. Onlar için olumlu bir sonuç olur diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Aşı yaşı 15'i kronik rahatsızlığı olanlar için 12'ye düştü. Okullarda da açılacak, yüz yüze eğitime geçilecek. Neler düşünüyorsunuz?
Çocuklar için aşı biraz o konuya ben sıcak yaklaşmıyorum küçük yaş. Ama okulların açılmasından dolayı olumlu olabilir diye düşünüyorum.
Ben de birini oldum, birinde yarın olacağım. Yarın günü.
Pandemiden nasıl etkilendiniz?
Ben etkilenmedim.
Vallahi hangi yönde etkilendik acaba onu sonra.
Ekonomik olarak etkilendik ama sağlık açısından yok.
Aşı yaşı kronik rahatsızlığı olanlar için de 12'ye düştü. Neler hissediyorsunuz?
Aslında daha da aşağı inmesi lazım. Çünkü şu anda aşı olmayanlar ve 18 yaş üstü daha çok pandemiye yakalanıyor.
İnsan olan herkesin aşı olması lazım.
Aşı olması lazım.
Evet, pazara da aşı standı kurulmuş. Neler düşünüyorsunuz?
İyi, çok güzel bir hizmet.
Ben yarın olacağım. Olmasaydım burada olurdum da ama şu anda benim randevum var.
Ben ikinci olalı 2 ay oldu. Bizim evde de herkes oldu aşı. Aşı olmadı.
Tavsiye ederim, herkesin bir an önce olması lazım.
Aşı oldunuz, ağrı var mı?
Efendim?
Ağrı var mı?
Ağrı yok.
İlk dozunuz mu?
Yok, ikinci. İkinci oluyor. Ağrı yok, bir şey yok.
Oldum kızım oldum. Allah'a şükür olsun. İki aşıya da oldum.
Pandemiden nasıl etkilendiniz?
Yo, iyi bir şükür olsun. Allah'a şükür olsun iyi. Zaten etkilensem yaşamam ben. Çünkü bir sürü rahatsızlığım var benim. Ama iki defa biontech olduk. Çok iyi şükür olsun. Kızım özürlü kızım da oldu, hanımım da oldu, ben de oldum, evlatlarım da oldu, bacılarım da oldu. Hepimiz olduk.
Zamanında temin etselerdi çok daha erken olunurdu ama hükümet zamanında aşı önlemini alıp vatandaşı temin edip bir türlü getiremedi. Ondan sonra da iki tane Çin aşısı araya gitti. Şimdi üçüncü aşı, dördüncü aşı söyleniyor. Millet de şaşırdı, millet ne yapsın?
Pazara aşı standı kuruldu. Neler düşünüyorsunuz?
Vallahi şimdi de ayağa düştü. Yani vatandaş ilgi göstermeyince ayağa düştü. Zamanında BioNTech'e temin etseydi bu hallere gelmezdi. Ölümler bu kadar artmazdı. Söylenecek çok şey var da yutuyor, dilimiz var da konuşamıyor.
2 gündür aşı vurunacağım şurada. Ne kadar Suriyeli, Afganlı varsa gelip vurunamıyorum. Bunlar başımızdan ne zaman gidecek? Bu sesimi duysun kim duyacaksa. Gülme Cengiz abi. Bunlar gitsin kafamızdan. 2 gündür aşı vurunacağım, buraya gelip vurunamıyorum.
Evet, ilk dozunuzu mu vurulacaksınız?
Evet. Buraya vallahi 2 gündür bekliyorum. Bu ne kadar Iraklı, Suriyeli varsa vatan haini bunlar istemiyor bunları. Aşı vurunacağım ama vurunamıyorum orada. Haksız mıyım? Haklıyım değil mi kızım? Bak köyümüzde ben Kavaklıyım, Kavak da öyle. Benim oğlum kızım bir ev arasa bulamıyor. Çünkü her yeri tuttu bunlar. Her gün bıçaklıyorlar, her gün kavga var köyümüzde. Bunlar bir sesimi duysa da bunlar buradan bir gönderseler. Dışarı çıkartamıyorum. Şu kadar çocuğunu ne dışarı ne çıkartamıyorum. Kiminin beli bağlı, kiminin kafası bağlı. Ben işe gidiyorum, limona giderim. Herkesin cebinde birer bıçak. Bu bizim silahımız diyorlar. Korku yok, işe gitmiyor. Bağ bahçeye bir yalnız bir yere gitmiyor. Korkuyorum vallahi ben. Tek isteyen bunları bir kim duyacaksa sesimi duysun, köyümüzden terk etsinler gitsinler.
Evet, aşınızı ilk dozunuzu mu vuruluyorsunuz?
Yok iki. Ben bir kere yaptım. Bu iki.
Pandemiden nasıl etkilendiniz?
Şurada anlamıyorum vallahi. <laughs> Türkiye az biliyorum ben.
Hiç koronavirüsü oldunuz mu?
Yok, ben yok.
Aşınız oldunuz mu?
Oldum.
Evet, iki dozunuzda vuruldunuz mu?
Üçüncüyü de cuma günü oldum.
Evet, pandemiden nasıl etkilendiniz?
Pandemiden ben etkilenmedim fazla kendimi koruduğum için.
Evet, pazara da aşı standı kurulmuş. Neler düşünüyorsunuz?
İyi, güzel yani, memnun oldum. Evet.
Evet, okullara yüz yüze eğitime geçilecek 6 Eylül'de. Neler düşünüyorsunuz?
İyi. Eğitim alsın öğrenciler. Öyle bir fazla şey yok şu anda korunduğu halde. Zaten annesi babası takip etmiyor. Dışarıda geziyor çocuklar. Şu anda okulda biraz daha güvenceli bence.
Evet, aşı yaşı 15'e, kronik rahatsızlığı olanlar için de 12'ye düştü.
Evet. Bugün okudum. Doğru. Memnun oldum yani.
Evet, tabii ki oldu.
Pandemiden nasıl etkilendiniz?
Vallahi pandemiden ben Covid olmadım ama tabii onun da bir korkusu var. Aşı olduk bilmiyorum. Yine de tedbiri elden bırakmamak gerekiyor yani.
Evet, pazara da aşı standı kurulmuş. Neler düşünüyorsunuz?
Şimdi o aşı standı şöyle bir şey var. Ben 3 gün önce biz hastaneye gittik eşimle. Dedik ki biz ikinci aşımıza geldik. Randevusuz aşı yapmıyoruz dediler. Yeni çıktı dediler. 10 gün önce çıktı dediler bu şey. Şimdi de biz o gün acilen bir randevu aldık zaten. Şimdi de buraya geldik, aşı serbest. Yani bunu akıl sır erdiremedik yani. Bu nasıl bir şey? Mantığa sığmıyor yani. Hem o da hastanede diyorlar ki randevusuz aşı olmuyor diyorlar. Burada da önüne gelen aşı vuruluyor yani.
Ha, büyük ihtimal ne içindir bu aşı? Suriyeli ve Irak şeyler için, yabancılar için. Tahminim tabii ki herkesin bir aşı olması gerekiyor yani.
Aşı yaşı da 15'e, kronik rahatsızlığı olanlar için de 12'ye düştü.
Vallahi 12 mantıklı mı? Çünkü büyük yaştaki bir insan bu aşıyı kaldıramıyor bazen. Çünkü ateş yapıyor yani ama 12 yaşındaki bir çocuk kaldıramaz yani. Vallahi orası da inşallah yani bu şekilde bu hastalığı bir şekilde yurdumuzdan, Türkiye'den giderilmesi gerekiyor ama inşallah giderilirdir yani.
Oldum. İkinci aşıyı oldum.
Ne vuruldunuz?
Üçüncüyü de Çin aşısı. Üçüncüyü de düşünmüyorum.
Pandemiden nasıl etkilendiniz?
Pandemiden hiç görmedik. Pandemide gelmedi daha bize.
Aşı standı kurulmuş pazara. Neler düşünüyorsunuz?
Aşı kızım bura bir sağlıklı yer değil ki ya, temiz değil. Neden hastanelere şeyler yapıyorlar? Bura güzel değil. Enfeksiyon kapabilir, bir şeyler olur. Pazarın ortasında aşı vurulur mu? Vurulmaz.
Pandemiden nasıl etkilendiniz?
Valla ben etkilenmedim. Sürekli evdeydik zaten. Oturduk kaldık.
Aşı standı kurulmuş pazara. Neler düşünüyorsunuz?
Ben yeni gördüm. Bugün gördüm de benim ikinci olmadı. Soracaktım hatta geçerken yapıyor musunuz diye.
Okullar açılmalı mı sizce?
Açılmalı tabii ki de. Açılmalı.
Aşı yaşı da düştü. Neler düşünüyorsunuz?
Onu bilmiyorum. Onu biraz tehlikeli buluyorum ama okullar açılsın diyorum.
Ondan sonra bir daha yapılacak herhalde. Yapan kurtulur. Bu şeye uğramaz inşallah.
Pandemiden nasıl etkilendiniz?
Hiç etkilenmedim ya koronadan. He.
Pazara da aşı standı kurulmuş.
Ne?
Pazara aşı standı kurulmuş.
Ne mi? Onu duymadım.
Olduk, iki dozda olduk biz. Eşim de oldu, ben de oldum.
Pandemiden nasıl etkilendiniz?
Vallahi pandemi bizim için değil, daha çok parası olanları etkiledi gibi geliyor. Bizler zaten evin içinden bir yere gitmiyoruz. Maddi durumu düşük olan insanların ben düşünmüyorum dışarıda o kadar hani vakit geçirmediğini, eğlence mekanlarında vakit geçirdiklerini ama hani pandemiden de nasıl etkilendiniz diye sorarsanız çocuklar bizden daha çok etkilendi. Hani onları hiçbir yere götüremedik. Bir aktivite olsun, yaz tatili olsun. En önemlisi de okul olsun. Okuldan uzak kaldılar. Diğer bir yönden biz fazla etkilendiğimizi düşünmüyoruz yani.